Kur'ân'a göre Nebi'nin sallallahu aleyhi ve sellem anne ve babası mü'mindirler. Biz peygamber göndermedikçe azap edecek değiliz. İsra suresi 15. ayet. Rabbin memleketlerin ana merkezlerine bir peygamber göndermedikçe o memleketleri helak edici değildir. Kasas suresi 59. ayet. Eğer biz bu Kur'an'dan önce onları bir azapla helak etseydik, muhakkak şöyle diyeceklerdi: Ya Rabbi, bize bir peygamber gönderseydin de, şu aşağılığa ve rezilliğe düşmeden önce senin ayetlerine tabi olsaydık. Taha suresi 134. ayetler. Bu mealdeki ayetler, fetret devrinde yaşayanların Allah'a inanmakla kurtuluşa ereceklerine delildir. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem anne babasının da fetret ehlinden olması nedeniyle bu zümreden oldukları söylenmiştir. İmam Gazali kuddise sirruhu, kendisine dini davet ulaşmadan ölen kimsenin hükmen Müslüman olduğu sonucuna varmıştır. El-Übbi, Suyuti ve alimlerin büyük çoğunluğu, İslam daveti ulaşmadığı ve fetret ehlinden oldukları için Resulullah'ın ebeveyninin mümin olduklarını söylemişlerdir. Bir zamanlar İbrahim, İsmail'le beraber Beytullah'ın temellerini yükseltiyorken şöyle diyorlardı: Ey Rabbimiz! Bizden bunu kabul buyur. Sen elbette hakkıyla işitensin, bilensin. Ey Rabbimiz! Bizi Müslümanlardan, sana itaat edenlerden eyle. Neslimizden de sana itaat eden Müslüman bir ümmet çıkar. Ey Rabbimiz! Onlara içlerinden bir peygamber gönder ki buyurulmuştur. Bakara suresi 127-128. ayetler. Ayette, Ey Rabbimiz! Bizi Müslümanlardan kıl ve ey Rabbimiz! Onların içinden kendilerine bir peygamber gönder şeklinde dua edenler, Hazreti İbrahim'le İsmail aleyhisselam'dı ve bu peygamberlerin duasına icabet olunarak gönderilen de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den başkası değildi. Öyleyse Resulullah'ın atalarından, sonunda kendilerinden Hazreti Peygamber dünyaya gelinceye kadarkilerin hepsi de İbrahim aleyhisselamın dini, tevhid inancı üzere Allahu Teala'ya itaat eden kimselerdendir. Bu Kur'an'la sabit olmuştur. Abdülehad Nuri, Tedibül Mütemerridin, 15 Nisan Mevlana Takvimi.